Akşamlar arkadaşlar. Bugün size kilogram ve gram birimlerini anlatacağım. Kilogram ağır nesneleri ölçtüğümüz ölçme birimidir. Gram ise daha hafif nesneleri, nesneleri ölçtüğümüz ölçme birimidir. bir kilogram bin gramdır. Yarım kilogram beş yüz gramdır. Çeyrek kilogram iki yüz elli gramdır. Elimizde hassas teraziler, insanların ağırlıklarını ölçtükleri baskül, marketlerde ve manavlarda kullanılan elektronik terazi ve eşit kollu teraziler kullanılır. Şimdi size elimde bulunan hassas terazi ile aynı çay bardaklarına koyduğum aynı oranlarda süt ve zeytinyağını tartacağım. Süt, sütü tartıyorum. iki yüz yirmi beş gram geldi süt. Zeytinyağını ölçüyorum. Zeytinyağı iki yüz gram geldi. Aynı bardaklara koyduğum ve aynı oranlarda doldurduğum iki tane sığım vardı. Sütle zeytinyağı. Süt daha daha fazla yoğunluk geldiği için daha ağır geldi. Zeytinyağı ise oranlı az olduğu için az gram geldi. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum.